Öncelikle kongremize katılım gösteren Genel Başkan Vekilimiz Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu'na, siyasi partilerin il başkanlarına, il başkan yardımcılarına, sivil toplum kuruluşlarına, saygıdeğer delegelerimize ve halkımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Urfa, HÜDA PAR'ın siyasi bakış açısıyla yeni bir yönetim felsefesiyle tanışacaktır inşallah. Belki birçok siyasi partide görev devri denilen bir şey vardır. Fakat HÜDA PAR'ın en büyük farkı budur. Bizde görev devri yoktur, sadece ünvan devri vardır. Yani bizde görev her zaman devam eder. Dikkat ettiyseniz eğer kongrede divan heyetinde benden önce görev yapmış olan iki il başkanımız vardı. Yani HÜDA PAR'da hiçbir zaman görev devri diye bir şey yoktur. Sadece ünvan devri vardır. Şanlıurfa nüfus oranına baktığımızda Türkiye'nin en genç ilidir. Yaş ortalaması en iyi olan, en genç olan il Şanlıurfa'dır. Biz de il yönetimini oluştururken gençlere daha fazla yer verdik ve yönetim listemizin yarısına yakını gençlerden oluşuyor. Biz şundan eminiz ki gençlerin hem enerjisi hem de farklı bakış açıları ve zamanı daha iyi okumalarından dolayı gençlerin bizim siyasi çalışmalarımıza çok ciddi derecede katkıları olacağını düşündüğümüzden dolayı yönetimin yarısına yakınını gençlerden oluşturduk. Evet, özel bir sebebi vardı. Çok çok da soruldu. Özellikle sosyal medyada bu konuda çok da soru aldım. Sarı ve yeşil renklerini kullanmamın sebebi her şehrin kendine göre bazı renkleri vardır. Renkleriyle tanınır. Şanlıurfa'nın da renkleri yeşil ve sarıdır. O yüzden yeşil kravat ve sarı mendil taktım. Urfa'nın ve Urfaspor'un rengi olduğundan dolayı biz de Urfa'yı sevdiğimizden dolayı bir Urfalı olarak ben özellikle o renkleri kullanmak istedim. Tabii tesadüftür ki bizim partimizin de renkleriyle uyuşması ayrıca da bir tesadüf oldu.